İnşaat mühendisleri bugün ülke tarihinin en yüksek işsizlik seviyesiyle karşı karşıya. İşsizlik oranı yüzde yirmi sekiz. Bu oran genç inşaat mühendislerinde yüzde kırk sekiz, kadın inşaat mühendislerinde yüzde kırk yedilere ulaşmış durumda. Sadece işsizlikle değil, gasp edilen özlük hakları ve mesleki itibarlarını zedeleyen uygulamalarla da karşı karşıya kalıyorlar. İş bulup çalışabilen inşaat mühendislerinin yüzde yirmi sekizinin ortalama aylık geliri asgari ücretin altında. Kamu hizmetlerinin taşeronlaştırma politikaları neticesinde kamuda mühendis istihdamı neredeyse tamamen ortadan kaldırılmıştır. Özelleştirme ile kamunun yatırım ve üretim sürecinden elini çekmesi mesleği olumsuz yönden etkilemiş. Özelleştirmenin işsizlik, güvencesizlik, sağlıklı çalış, sağlıksız çalışma koşulları, düşük ücretler, genç inşaat mühendislerinin maruz kaldığı emek sömürüsü, fazla mesai ücretlerinin ödenmemesi gibi olumsuz sonuçları ise ortadadır. Her şantiyeye bir şef kampanyasındaki istek ve öneriler de dikkate alınmamıştır.